Sanovel olarak ülkemizin genç yeteneklerinin gelişime olan tutkularını desteklemek ve kariyer yolculuklarında onlara ilham olmak için Sanovel UNIque Genç Yetenek Programı'nı hayata geçirdik.
UNIque Genç Yetenek Programımız kapsamında genç yeteneklerimiz ilacın Ar-Ge'sinden üretimine ve hastaya yolculuğuna kadar birçok süreci gözlemleme ve deneyimleme imkanı bulurken, aynı zamanda Sanovel liderleriyle bir araya gelerek hem bireysel hem de kariyer gelişimlerine katkı sağlama fırsatı yakaladılar. Peki genç yeteneklerimiz bu yolculukta neler deneyimlemiş? Gelin birlikte izleyelim.
Öncelikle bu fırsatı bize veren Sanovel İlacı ve değerli insan kaynakları ailesine teşekkür ediyorum. UNIque deneyimim çok eğitici, öğretici, tecrübe kazandıran, ayrıca meslek etiği, iş sağlığı ve güvenliği gibi konularda da bize beceriler kazandıran bir program oldu. Bir kimya mühendisi olarak okulda gördüğüm teorik bilgilerin üretim sahasındaki uygulama fırsatını yakaladım, gözlemlemiş oldum. Benim için çok e, özel ve güzel bir deneyimdi. Çok mutluyum Sanovel'de staj yaptığım için.
Sanovel'deki stajım boyunca e, ham maddeden pazara, arka planda yapılan bütün çalışmaları gözlemleme fırsatı sağladım. E, aynı zamanda teorik bilgimin yanında yapılan çalışmalarla kendime daha farklı deneyimler kazandırdım. E, buna ek olarak da çalışma ortamını ve iş arkadaş ilişkilerini gözlemleme fırsatı yakaladım.
Sanovel'de staja başlamadan önce maksimum öğrenmeyi hedef aldım. İşin farmakodinamiğini bilmekten ziyade imalatını da öğrenmek istiyordum. Sanovel'de bulunduğum birimler ve ekip arkadaşlarım bu süreci derinlemesine öğrenmeme olanak sağladı.
Türk ilaç endüstrisinin devlerinden biri olan Sanovel'de yaptığım staj süresince çok çeşitli departmanlarda farklı deneyimler kazanabildim ve bunlar benim akademik kariyerimde büyük bir basamak oldu. Aynı zamanda da Sanovel'li olma fırsatı kazandım ve bunun adına kendimi çok şanslı hissediyorum.
Sanovel UNIque programı kapsamında fabrikamızda yaptığımız staj süresince bütün Sanovel ailesi tarafından çok içten ve samimi şekilde karşılandım. Bu süreç boyunca ilaç sektöründeki makineleri ve ilaç sektöründeki prosesleri görerek kendimi geliştirme fırsatı yakaladım.
UNIque Staj Programı dahilinde üretim tesislerimize gerçekleştirdiğimiz ilacın üretim kısmını görmek benim için çok büyük ve güzel bir fırsat oldu.
Sanovel UNIque deneyimimi öncelikle bilincik olmakla ve kendi potansiyelimi keşfetmekle tanımlayabilirim.
Daha önce hiç tecrübem olmayan bir alanda, alanında uzman kişilerle çalışarak deneyim kazandım. İlaç sektörünün profesyonelleriyle beraber çalışmak kendimi değerli hissettirdi.
Bana kendimi en değerli hissettiren yaklaşım çabuk benimsenmek olmuştu. Ekip arkadaşlarım tarafından hızla benimsenmek beni gerçek bir Sanovelli gibi hissettirdi.
Sanovel İlaç'ta bütün işler bir ekip çalışması halinde yürüyor ve ben buraya geldiğim günden beri kendimi bu ekibin içinde hissettim.
Ee, uzmanlarımızdan yöneticilerimize, müdürümüzden fabrika direktörümüze kadar herkes bana yaptığı işi çok özenli bir şekilde anlattı ve öğrenmem için elinden geleni yaptı. Bir stajyer olarak benim sorularıma ve fikirlerime değer verildi. Üretim proseslerinde bu aşamada sen olsaydın nasıl düşünürdün gibi sorular sorularak tecrübe kazanmamı sağladılar. Ayrıca bu konularda da bilgi edinmiş oldum. Ee, bu davranışlarına layık bir şekilde davrandığımı ve Sanovel ailesinin de bir parçası olduğumu düşünüyorum.
Staj deneyimim boyunca hem yöneticilerim hem teknikerlerimiz tarafından verilen sorumluluklar ve görevler beni değerli hissettirdi. Direktörlerimizle yaptığımız birebir görüşmeler sayesinde vizyonumu geliştirerek ilaç sektörü hakkında güzel bilgiler edindim.
Sanovel'de sürekli gelişen, değişen, dinamik bir çalışma ortamı var. Bu da ekiplerin güler yüzü ve samimi içten yaklaşımlarıyla beni değerli hissettiren yönlerinden bir tanesi oldu.
Sanovel'de hiçbir zaman stajyer gibi hissetmedim, her zaman ekibin parçası gibi hissettim.
Staj sürecimin en başından itibaren tüm ekip arkadaşlarım tıpkı bir Sanovel'liymişim gibi beni çok çabuk benimsediler. Aynı zamanda tüm sorduğum sorulara önem verip en ince detayına kadar bana aktarmaya çalıştılar. Bu bana kendimi değerli hissettirdi.
Değer katan, özgüven, deneyim.
İlham verici, geliştirici ve eğlenceli olarak tanımlayabilirim.
İnsan odaklı, güçlü iletişim, öğretici.
Gelişim sağlayan, değer katan, ilham verici.
Vizyon katan, geliştiren, öğreten.
Merak uyandırıcı, keyifli ve öğretici.
Eşsiz, yenilikçi ve değerli.
Deneyim, başarı, iyi ki.